Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle
Survivor sesi.
yeni bir Survivor serisine başlıyoruz arkadaşlar. Bu birinci bölüm arkadaşlar. Yalnız benim şarja takmam lazım şunu arkadaşlar, bekleyin.
Hala nasıl açsın, ne olacak? Abi piramit buldum.
Şarjı daha hızlı
Abi piramit buldum. Piramit.
Hayır Erdem, beni bekle.
Bekliyorum, tamam.
Arkadaşlar bekleyin. Bekle.
Piramit bulduk. Piramit bulduk. Benim yanımda olacak. Ortaya düşerse patlayacağız ama. Ben şunları kazıyorum.
Neden ortaya düşersek patlarız? Hiç piramit.
Bomba var.
He, ortada bomba mı var?
Evet. Ortasında sandıklar var ya aşağıda piramitte.
İyi bari Illuminati yok.
<laughs> Illuminati.
Aslında Illuminati bu da neyse.
Piramit. Bak şunları kaz, bak şunları. İçinden çubuk çıkıyor.
Biliyorum. Tam ortasından atlamayacağız değil mi?
Evet, ben kum kazalım da. Şarja koysan ya sen. Şarjım iyi mi?
Nereden inebiliriz abi buraya biz?
Bak beni takip et. Ben yol yaptım. Yukarı çıktım. TP'len diyeceğim ama.
Neredesin Erdem sen?
Benim bak. Bak piramidin içindeyim.
Hani?
Bak. Şu kapı var ya, yukarıdan kapı.
Ha?
Yukarıda kapı var. Oradan gireceksin. Benim yanıma geleceksin. Abi biz buraya kazmayla mı gelseydik? Bak burada ortaya atlamayacağız, tamam mı? Şuraya kaz, şuraya. Şuraya böyle ortasına gelmeyeceğiz.
Mavi değil mi?
Evet, mavinin ortasına düşmeyeceğiz. Bir dakika. Bu ne? Tamam. Sen gitme, tamam mı? Sen hayır, oraya kırma kırma. Sen bana odun toplasana. Çünkü ben buradan yukarı çıkamam.
Hayır abi bekle. Ha.
Tamam mı?
Abi sen atla, sen atla.
Paylaşırız.
Paylaşacağız ama.
Of, diamond, elmas.
Diamond'la elmas aynı şey yalnız.
İşte şaşırdım. Barut. Altın elma.
Altın elma benimdir.
İp.
İpler senin olabilir.
Demir. Kum. Kum. Çürük et.
Diamond'ı bana ver.
İp. Abi zaten aynı yaşamayacak mıyız?
Evet. Diamond sende kalsın. Altın elma bende kalsın.
Tamam, ben şunu kes.
Bak altın elma bende kalsın, tamam mı? Diamond sende kalsın. İpler sende kalabilir.
Aa zümrüt zümrüt.
İşte zümrütler falan. Ya da değerliler bende kalsın.
Bak bana.
Diğerleri sende kalsın. Barutlar falan. Hani ben daha az şeye girişiyorum ya işe. Daha az savaş yapıyorum ya. Daha iyi korurum elmasları o yüzden.
Aa eğer buldum eğer.
Tamam abi. Kitaplar, eğerler falan onlar sende kalsın. Değerlileri ben taşırım. Yanlışlıkla.
Altınlara gel. 10 tane.
Arkadaşlar işte dediğim gibi.
10 tane altın. Bir tane altın elma. İkimize de altın elma hocam. Arkadaşlar kendimize direkt biz başlar başlamaz ok yapacağız. Yay yapacağız yalnız. Ben alttaki TNT'leri de alacağım. Tamam mı?
Tamam.
Altta TNT'ler var. Şunu kırdım. Hadi kır. Kır kır kır. Kır kır kır.
12 tane yeter değil mi?
Bak ha.
Abi bak değerliler bende kalıyor. Bir tane altın elma sende, bir tane altın elma bende kalıyor abi.
Tamam. Elmaslı kazıyorum biraz, zenginliğe gel. Abi TNT'lere bakar mısın?
Elmaslar falan hep bende kalıyor.
Köşeden at, köşeden. Ya da ortaya kaz. Ortaya kaz.
Mavi değil mi?
Aha. Ama sen düşme.
Tam düşüyorum. Merak etme.
Hadi hızlı tamam. Güneşi vurdu be.
Dur.
At at. Bunu. Öyle atmana gerek yok. Ben şöyle de atabilirsin. Tamam işte.
12 tane yeter mi?
Tamam yani. Bilmiyorum.
Yetmez öyle.
Sandıkları alıyorum. Sandıkları topluyorum ben. Sandıklar işimize yarar mı?
Yarar abi yarar. Al.
Sen atlama sakın. Atlarsan belki kurtulamayız buradan. Değil mi?
Evet biliyorum. Değerlileri bana ver tamam mı?
Zümrüt elmasları.
Zümrütleri, elmasları ve altın elmayı bana ver.
Sandığa koyarız. Sandığa koyarız. Altın elma dursun. Elmas yapıyor. Ama zaten zorlaşmadık ki. Daha. Bunu açmayacağız zorla. Yoksa hemen ölebiliriz.
Daha piramitteyiz. Evet, çok
Abi piramit
hayır. Çok canavar doğar. Yani eninde sonunda zorlaşacağız ya.
aynen böyle. Başka sandık var mı? Bakalım. Bakalım. Abi kaç tane TNT'm var? 9 tane TNT'm var.
TNT'leri de bana ver. Günlük yapma sen deli
İlk önce ben şu bunlar var ya, şeker kamışları, onları topla. Şey yapacağım.
Tamam toplayacağım da sen bana ilk önce değerlileri versene de.
Sandığa koyuyorum sandığa.
Şimdilik orada
Değerler şu an en önde baştakiler değerler.
En yukarı baştaki mi? En yukarıdaki mi değerli?
En yukarıdaki değerler.
Tamam. Şöyle al. Şöyle.
İp değerli mi?
Tamam. Ha? Aa, ip sende kalabilir.
Tamam. Pişmişlerimiz var mı? Yiyecek sıkıntımız yoktur. Altta değersizler. Barut vereyim mi sana?
Ha?
TNT yaparız.
Aynen. Barutları da ver.
Bir dakika. Odun var mı başka? Bende odun kalmış mı?
Ha TNT'leri de ver. Değerli chest olan yere koy.
Ah tamam.
Barutu da koydum.
Tamam barutları da aldım.
Altta değersizler. Alttakiler benim şu an. Tamam mı?
Alttakiler senin abi, tamam. Bunlar ok değil mi?
Alt.
Okların yarısını alırım. Ona göre.
Ok yok ki. İp onlar.
Ha, gitmiş.
İkimize şey yapacağız ya. Şeker kamışı toplayalım. Ama uzaklaşma, tamam mı? Değerli eşya bulmuş.
Zaten oğlum değerli eşyaların hepsi envanterimde. Sen odun topla, şeker kamışı topla.
Ha, tamam.
Ben tahta topluyorum.
Ben...
Yalnız evde olmasın. Arkadaşlar ilk bölümümüzde yapacağız bu arada. Onu söyleyeyim. Çünkü bayağı şey yaptık.
Abi crafting table.
Bayağı şeyle uğraştık piramitle.
Bir tane odun lazım ya. Crafting table.
Zamanımız yetmez.
Abi biz nereden geldik buraya? Ha, ileriden. Bir tane şey toplayıp gelsene. Odun. Ama maden buldum.
Odunlar sende.
Demir var. Demir var.
Ha? Nerede lan?
Demir var.
Onlar nerede?
Bir dakika. Ben madende. Maden daha girişmeyelim. Çöker birazdan bir.
Aynen. Maden girişmeyelim. Daha sonra madeni de hallederiz.
Ben şeker kamışı. Bana
Arkadaşlar şeker kamışı topla. Harita yapmamız gerekiyor ki birbirimizi bulabilelim. Arkadaşlar dediğim gibi
hayır, onun için birbirimizi harita yapmak için şey lazım. Efe. Neydi o? Şey lazım, pusula.
pusula da mı lazım? Öyle harita yapmak için.
Hayır. Birbirimizi görmek için pusula lazım. Birbirimizi görmeyeceğiz ama. O yüzden abi ben odun kasıyorum ya. Sen tamam mı?
Ben kamış topluyorum. Aa, arkadaşlar ben kaktüste yaşıyorum artık.
Yapma yapma. Ölürsen benden de bütün eşya gider. Bütün de bile kaktüsü eşyaların hepsi gider. Yani o yüzden adamın hızlı ol. Yani iyi ol. Sağlıklı ol. Sağlıklı yaşa. İyi ol. Ne diyorum lan ben?
Ben şeker kamışlarını tekrar dikiyorum.
Kaç dakikamız oldu?
Arkadaşlar dakikamız olmuş.
2 dakika sonra kapatırız. 15 dakika yapalım mı bu videoyu?
Hayır. Şey arkadaşlar bu arada işte
12 dakika yapalım, 12.
hayır. Arkadaşlar Survivor serimiz çok güzel gidecek inşallah. Başka bir Survivor serisi çekmiştik. Ama çok iğrenç oldu arkadaşlar. Silmek zorunda kaldık işte, sorunlar yaşadık. Allah madene düştü.
Madenden çık, ben de kaç kere düştüm maden.
Bir de şimdi de 7 olun yeter. Ne kadar? 64 tane.
Arkadaşlar, bir sonraki videomuzda eve başlayacağız arkadaşlar. Bundan mutlaka.
Ama şimdi kapatmıyoruz bir dakika. Harita yapmadan videoyu kapatmayacağız. Ya da başla.
Haritayı nasıl yapıyor?
Ben biliyorum.
Kağıtı nasıl yapacak?
Ne?
Kağıtı nasıl yapacak?
Şeker kamışıyla.
Şeker kamışıyla kağıt mı yapılıyor?
Evet. Minecraft'ta bilmiyor gibi konuşuyorsun.
O koydum bir tek sugar çıkıyor.
Şeker kamışı şeker.
Tamam işte şeker mi yapacağız ilk önce?
Hayır, kağıt yapacağız.
Sugar cane'den nasıl kağıt yapıyor? Nereden? Başka
Yanlarına
hepsini yapıyor.
Bak. Bana bak bak bak. Bana bak. Ne yapıyorum biliyor musun? Bak, kağıt yapıyorum ilk önce. Böyle. Bir sürü yapayım ben. Sonra bunları böyle etrafına sarıyorum. Hayır. Ortaya da mı geliyor? Evet, ortaya geliyor. Ve yetmedi. Yok yetti. İkinize de yapıyorum. Boş orta. Sen de yaptım bir tane.
Tamam at. Abi. Ettim at. Güzel.
Bir dakika, oluşturmuyor. Elimizde olduğunda oluşturmuyor. Her şeyi oluştur dediğinde oluşturuyor. Abi siyah şey piramit miymiş?
Tamam işte ver.
Evet. Siyah şey.
Hadi.
Allah yanlışlıkla crafting table'a girdim. Allah pardon.
Yani
Yanlışlıkla vurdum. İpler kimde? Bende mi? Yok.
senin Türkçe mi şu anda?
Evet.
Haritayı oluşturdum. Güzel.
Abi ben bunu neden açamıyorum diyorum.
Güzel. Şimdi haritamız var. Yalnız kendimizi de göremiyoruz haritada.
Evet işte göremiyorum.
Ne bakımıza yarayacak harita?
Ne?
Ne ihtiyacımızı görecek harita o zaman?
Bilmiyorum işte öylesine yaptık. Zevk yani. Efe.
Arkadaşlar zevkine harita yaptık bugünlerde. Çok amaçsızız da. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Bir dakika o yayını atayım sana. Bak şekil bir yayın yaptım sana. Al yayını.
Oy. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Şimdi bir daha.